Evet arkadaşlar, bugün sizlere Hot Wheels'larımı göstereceğim. Arkadaşlar, e, şuradan bir ben arkadaşlar bir açabilsem şunu. Bunu büyütemiyorum arkadaşlar. Ya videoyu böyle çekeceğim, kusura bakmayın, durun. Evet. Arkadaşlar yeni Hot Wheels aldım. Olmayınca da ekran olmuyor. Neyse arkadaşlar, şöyle bir Hot Wheels modelimiz var. Tam yani ismini, isimlerini ya şu model şöyle. Şimdi şöyle bir Hot Wheels'imiz var. Eski mi yeni mi bilmiyorum. Şöyle bir Audi var. Jeep tarzı. Arkadaşlar Hot Wheels bakıyorum da hmm, bu arabayı hiç bilmiyorum. Bir de arkadaşlar az önce gösterdiğim arabanın yeşil hali. Biraz hızlı olacak. Böyle. Şöyle Hot Wheels. Audi. Böyle. Arkadaşlar bir arabam vardı. Arkadaşlar ben bir arabalarımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Diğer Hot Wheels'larımı da aldım. Çok Hot Wheels'ım yok. Şöyle.
Bir de böyle Hot Wheels. Biraz hızlı gösteriyorum. Şunu şöyle şeyini göstereyim. Arkadaşlar bunu bugün aldım. Hmm, bu şokta satılıyordu. Yani arkadaşlar bu kadar. Ee, videonun şeyi tam olmuyor kamera. Yani görüntüden o yüzden kusura bakmayın, tam yapamadım. Kamerayı. Görüşürüz.